Aman benim güzel torunum, güzel kızım. Demek gemiler seni sabaha kadar uyutmadı. Sen de dedenin evine geldin he, rahat uyumak için.
Dedenin ve anneannenin evine. Al canım benim. Al.
Dede, gemiler niye korna basar?
Hı. E yavrum, önüne çıkanları ikaz etmek için. O var ya, çekilin ben geliyorum demektir. Yoksa kaza olur.
Koca gemi görmüyor mu onlar da?
Aslında vapur sesi çok güzeldir Ceren'cim. Ben bayılırım. Gerçi çoktandır duyduğumuz yok ya.
Hayır, şimdi bu laf bana mı söylendi?
Bilmiyorum artık. Bir zamanlar çok götürürdün de Boğaz'a. Şimdi yolunu unuttuk.
E, kızınla damadın Boğaz'a yalıya taşındı. Bin bir otobüse git otur seyret.
Tek başına Boğaz'a gitmekten söz etmiyoruz canım. Al canım. Çay istiyor musun?
E, istemiyorum.
İyi.
Ben bakarım.
Hı, hadi git güzel kızım, bakın.
Merhaba Ceren'cim.
Merhaba.
Merhaba Ceren'ciğim.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sizi rahatsız ediyoruz ama biliyorsunuz konu çok hassas.
Aha, estağfurullah Müjgan Hanım. Hassas konular bizim işimiz.
Hoş geldiniz canım. Ay niye öyle ayaktasınız? Geçsenize buyurun. Hoş geldiniz Sinan Bey. Buyurun buyurun.
Ne oldu Mehmet Usta? Gün içinde görüşemedik. Konuştun mu Hasan'la?
Ee, konuştum.
Ay lütfen Mehmet Bey bir şeyler yapın. Bizim kız çok kararlı. Vazgeçmem diyor. Seviyorum diyor. Ay nasıl oldu? Nasıl kandırdı bizim kızı anlamadım.
Vallahi işin doğrusu ben de anlamadım. Çünkü Hasan buluştuklarını itiraf etti ve de çok kararlı, haberiniz olsun yani.
Peki bu iş olmaz. Pelin sana göre değil. Bırak onu demedin mi Mehmet Usta? Teşekkür ederim. Bu işin sonu yok demedin mi?
Vallahi ona sıra gelmedi Sinancığım. Telefon geldi, çıktım ben.
Ay ne yapacağız Şükran? Ya yarın öbür gün bizim kız Hasan'la evleniyorum diye gelirse?
Seni çok iyi anlıyorum Müjgancığım ama yani bu kadar dertlenmene de gerek yok. O da sonunda bir insan, sokak kedisi değil ki.
Yapmayın Şükran Hanım, gerçekçi olalım. Hasan Mehmet Usta'nın yanında çırak. Bir geleceği bile yok. Hani Mehmet Usta C N C tezgaha geçmiş olsa ileride benim gibi olur derim. Ama o da yok.
Bu işler C N C işi değil Sinan Usta. Kalp işi, kalp.
Yanlış anlama Mehmet Usta. Yani lafım sana değil. Ben Hasan'da gelecek göremiyorum.
E tabii canım. Benim üniversitelerde okuttuğum en güzel mamalarla beslediğim kızımın bir ortaokul mezunuyla ne gibi bir geleceği olabilir ki? Nasıl sever onu? Kesin gazozuna ilaç filan katmıştır.
Ay, neyse canım durun bakalım anlarız. Ay dur kapı. Bir bakayım ben.
Aman da aman çocuklarım gelmiş. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk anne.
Gelin geçin. Gel. Gel kızım.
Abicim ben söyleyemem ya, utanırım.
Ya oğlum ne var bunda utanacak? Ayrıldık diyeceksin o kadar. Geç hadi geç.
Anne, baba biz size bir şey söylemek istiyoruz. Ee, şeyle, e, Hasan'la.
Neymiş o?
Biz ayrıldık.
Evet, e, yürümedi, ayrıldık.
E, zaten bir kere buluşmuştuk.
E, aşık olduğumu sanmışım.
Ben de meğerse aşık değilmişim.
E doğrusu bu zaten. Aferin kızım, çabuk uyandın.
Bence de.
Abi bitti mi?
Tamam bitti, hadi geç içeri.
E, iyi akşamlar. Pelin, elveda.
Elveda Hasan.
Kızım sen de bir daha böyle şeylerle gelme bizim karşımıza. Seni kendi denginle görmek istiyoruz.
Tamam anne ya. Defne içerideydi değil mi?
İçeride çocuğum, odada.
Hayır, mal mülk derdinde değiliz ama hiç olmazsa tornacı çırağı olmasın. Değil mi Sinan?
Doğru hayatım. Yokluk çeksin diye yetiştirmedik biz bu kızı. Haksız mıyım Mehmet Usta?
Ee, haklısın tabii. Doğru.
Nasıl abi? İyi oynadın mı?
Harikaydın.
Ee, artık Pelin yengeyle rahat rahat çıkabilirsin. İkimizin üzerindeki şüpheler de kalktı.
Evet, şüpheler kalktı ama benim hala şüphelerim var.
Ya Mustafa abi be. Hallettik işte.
Hiçbir şey halletmedik Hasan. Sonuçta sen de tornacısın, ben de. Sen de garibansın, ben de. Yarın öbür gün kızlarının senle değil de benle çıktığını öğrenseler, yine olaylar aynen böyle olacak. Bizi ayırmaya çalışacaklar. Pelin'le hiçbir geleceğim yok benim. Yok.